İyi geceler Kar Kraliçesi. Bu da ne? Yağmur yağmıyor. Sanırım salondan geliyor ses. Şşş! Kar Kraliçesi uyumaya çalışıyor. Yorgun görünüyorsun, dinlenmen gerek. Ama pek mümkün değil. Yerler lav mı oynuyorsunuz? Robin, Prens, çok gürültü yapıyorsunuz. Daha dikkatli olmalısınız. Belki oyun oynamaktan sıkılmışlardır. Ah hayır, yine aynı şey. Sanırım Kar Kraliçesi sonunda soğukkanlılığını kaybetti. Popitlerin sesleri onları uykuya daldırdı. Herkese iyi geceler. Film zamanı çok eğlenceli olacak. Bu Kar Kraliçesi'nin en sevdiği film. Ama bence Uyuyan Güzel o kadar sevmiyor. Kar Kraliçesi filmi izleyemiyor, gürültü yapıyorsun. Sabırlı ol. Filme odaklanmaya çalış. Bu şekilde odaklanmak gerçekten zor. Biraz ister misin Kar Kraliçesi? Bir şey mi planlıyorsun? Patlamış mısırın nereye gitti?
Ah hayır! Uyuyan güzelin beyni dondu. Görünüşe göre bu çok iyi olmadı. Artık herhangi bir gürültü olmadan filmin tadını çıkarabilirsiniz. Bu da ne? Belki bırakıp başka bir gün izlemek daha iyidir. Bu kötü koku nereden geliyor? Küçük deniz kızından mı? Oh, biz kirle kaplı. Banyo yapma zamanı. Hmm. Görünüşe göre Beast istemiyor. Beast nereye gitti? Küçük deniz kızından kaçmaya mı çalışıyorsun? Uh-oh. Beast, küvete girmen gerek. Hadi, bunu yapabilirsin. İyi fikir. Oyuncaklar banyo yapmayı çok daha eğlenceli hale getiriyor. Neden bu kadar uzun sürdü? Banyo yapmak o kadar da korkutucu değil, değil mi biz? Güzel Masallar Şef Yarışması'na hoş geldiniz. İşte bugünkü yarışan aşçılar Pamuk Prenses ve Külkedisi. Ve işte jürimiz Kar Kraliçesi. Bakalım bugünün görevi ne? Cupcake! Yarışmacılar, göreviniz hazırlanın, başlayın. Wow, harika teknik Pamuk Prenses. Aa, iyi çaba Külkedisi.
Mükemmel oldu. Bakalım nasıl olacak? Zaman akıyor. Nefis. Bu kekler çok güzel kokuyor. Bence senin fırının çok sıcaktı kül kedisi. Acele edin kızlar. Fazla zaman kalmadı. Vay canına. Bu kekler mükemmel. Zaman neredeyse doldu. Oo, kül kedisi. Sen gizli bir malzeme kullanıyorsun. Bunun adil olduğunu düşünmüyorum. Çok heyecanlı. Sadece birkaç saniye kaldı. Zaman doldu. Aa, saat on ikiyi vurduğunda sihir bitti. Ve kazanan Pamuk Prenses. Ama bunları nasıl paylaşacaksınız? Üç kişisiniz, sadece iki kek var. İşte şimdi oldu. Wow, küçük kırmızı başlıklı kız scooter'da eğleniyor. Değil mi Alice? Wow, çok havalı. Kırmızı başlıklı kız, Alice merak ediyor. Scooter'ını biraz ödünç alabilir mi? Hadi ama kırmızı başlıklı, sen zaten bugün tüm paketlerini teslim ettin. Ve Alice sana yarın scooter'ını problemsiz geri getirecek. Sen de işine geri dönersin. Gerçekten harika değil mi? Alice ekstra dikkatli olacak. Kırmızı başlıklı kız merak etme. Çok eğlenceli. Wow! Ne hareket ama. Hey! Oh, hayır. İyi misin Alice? Görünen o ki bir şeyi yok. Ah hayır, scooter mahvoldu. Ve kırmızı başlıklının ihtiyacı var yarın. Paketleri teslim edecek. Belle, yardımına ihtiyacımız var. Alice kazayla kırmızı başlıklının scooter'ını kırdı. Düzeltebilir misin lütfen? Harika. İngiliz anahtarı. Far. Çekiç. Bu da ne? Ah?
Bel, sen bir dahisin. İşte tam zamanında buradayız kırmızı başlıklı. Kaskını unutma. Ha, bu düğme ne? Scooter'ın şimdi ne kadar havalı kırmızı başlıklı. Hoşça kal. Noel ağacını süslemenin zamanı geldi. Harika Rapunzel, çok hızlısın. Bak, Beast de çok çalışıyor. Dikkat et Beast. Noel topları var, kayma. Vay, az kalsın kayıyordu. Üzgünüm Rapunzel. Beast öyle yapmak istemedi. Harikasın Rapunzel. Ama yıldız hala kayıp. Hmm. Bu çok yüksek Rapunzel. Rapunzel zirveye nasıl çıkılacağını bilmiyor. Merdiven. Harika fikir Beast. Ama düşmesine izin verme. Hmm. O merdiveni sıkı tut Beast. Rapunzel düşebilir. Bu acıtmış olmalı. Beast elinden gelenin en iyisini yaptı Rapunzel. Yaşasın! O yıldızı tak Beast. Merak etme, Rapunzel arkanda. Yaşasın! Resim çekmeyi unutmayın. Dünyanın en iyi kampçısının kim olduğunu öğrenmek için yarışacağız. Başlamak üzere. Bugünkü yarışmacılarımız kırmızı başlıklı kız ve kül kedisi. Ve jürimiz olarak adil ve kibar Pamuk Prenses. İlk mücadelemiz en hızlı şekilde çadırı kurmak. Hazır mısınız kızlar?
Yarışmacılarımız çok çalışıyor. Görünüşe göre bir kazanan var. Ve kazanan kırmızı başlıklı. Sıradaki görevimiz kamp ateşinde en iyi marshmallow'u pişirmek. Evet, hazır, başla. Tamam, kabul ediyorum. Bu dünyadaki en heyecanlı mücadele olmayabilir. Ne? Kırmızı başlıklının arkasında bir şey mi var? Ah hayır. Marshmallow'unu yaktın. Kül kedisi ikinci mücadeleyi kazandı. Ve üçüncü son meydan okuma olacak. Çilek toplamak. Sonra da elmalar. En çok kim toplarsa turnuvayı o kazanır. Evet, hazır, başla. Bu kurt mu? O uluyan sen miydin? Bu çok kötü. Oh. Zavallı kırmızı başlıklı. Kazanan kırmızı başlıklı. Dünyanın en iyi kampçısı. Film gecesi. Çok eğlenceli olacak Rapunzel. Aa, ürkütücü bir film mi izliyorsun? Örümcek! Aa! Rapunzel, cesur olmalısın. Aklımdan geçen bu değildi ama. Hadi gidelim. Örümcek nerede? Uh-oh, buldum. Ucuz atlattık. İşte burada. İyi fikir. Şu örümceği yakalayalım. Gürültü yapmayın. Evet, aferin. Şimdi filmi izleyelim. Koş Rapunzel, koş. Dikkat et Beast, buralarda bir örümcek var. İşte burada. Hayır Beast, serbest bırakma. Örümcekten korkmuyor musun?
Hayır, bekle. Örümceğe sakın sıkma onu. Aa, bak ne kadar da şirin. Sadece seninle film izlemek istiyor. Hey, peki ya küçük örümcek? Nefis! Hmm, sakız. Vay prens, sen gerçekten balon yapmakta çok iyisin. Hmm. Büyük balon için hazır olun. Daha da yoğunlaşmalısın, anladın mı? Aferin kül kedisi. Aynı anda dört sakız mı? Bu bir hile. Prens dur, başın belaya girecek. Hı? Ah hayır, prens uçup gidiyor. Bir şeyler yapmalıyız kül kedisi. Hmm. Kül kedisi, şimdi sakız çiğneme zamanı değil. Prens tehlikede. Sakin ol prens. Kıpırdamamaya çalış. Oo. Harika, bir balon yatağı. Aa, hayır hayır, küçük arıcık yapma. Hop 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 hop. Seksek çok eğlenceli değil mi kül kedisi? Sıra sende uyuyan güzel. Bunu yapmak zor. Hadi başlayalım. Yapabilirsin Aurora.
Yoruldun mu? Hmm. Forma girmek zorundasın. Kül kedisi antrenman yapmana yardımcı olacak. Çok güçlüsün kül kedisi. Çok güzel Aurora. Sen de büyük çaba sarf ediyorsun. Hey! Bu hile yapmak. Hadi kızlar, bunu yapabilirsiniz. Ya da yapamazsınız. Son testin zamanı geldi. Bir engel yarışı. Hadi başlayalım Aurora. Harika gidiyorsun. Hadi son bir çaba. Bu sefer yapabilirsin. Yaşasın, başardın, şampiyon oldun. Sırada ne var kül kedisi? Evet Aurora, sıkı bir antrenmandan sonra dinlenmek de çok önemli. Bence bugün senin için yeterli. Sence de öyle değil mi kül kedisi? İyi misin? Bu doğru. Bunu hak ettin. İyi dinlenmeler.